Selam Yağmur, hoş geldin. <clears throat> Selam Selçuk. İlk ben gelmişim sonra aynen ilk sen geldin. Böyle iyi olmadı. Kapa kapa. Kapanınca daha mı iyi? Bilemedim. Açık daha iyi gibi geldi. Sıcak olduğu için bir de. Sence Selçuk? Kapalı mı açık mı? Beğeniler için de teşekkürler bu arada. Açık oğlu açık. <laughs> Açık daha iyi o zaman, tamam. Daha fazla açamam bu kadar. <laughs> 3 kişi olmuşuz. 3'te beğeni var. Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. 4 beğeni olmuş. Teşekkürler. Bugünkü yayınımız yine bir aksi durum olmazsa yine uzun olacak. Dün 10 civarı başladım. Bir iki kere aç kapat yapma haricinde bir 4 saate yakın yayın oldu herhalde. Öyle bir şey oldu. 2'ye doğru kapatmıştım. Güzel de oldu ama. Keyifli oldu. Son anları çok güzeldi. Süper chat gelmesi nedeniyle. Çok güzel oldu yani. Yorumlar mı gitti yoksa yine mi? Yeni başlamıştık oysa ya. Yorumlar gittiyse anlamam için bir beğeni alabilir miyim? Hemen yayını kapat aç yapayım fazla zaman geçmeden. Ya da beğeninizi geri de alabilirsiniz. Anlamam için hiç problem değil.
Ya beğeni yapın ya da beğeni alın. Tamam. Anladım ki yine yorum gitmiş. Başlar başlamaz YouTube yine yapmış yapacağını. Bir kapat aç yapıp hemen geliyorum. Lütfen aynı kitle kalırsa hemen geleceğim bir dakika içinde. Hemen. Hemen geliyorum. 30 saniye de olabilir.